Shiba ekosisteminde yeni bir tane coin türüyor değerli arkadaşlar. Bone'yi saldılar. Diğer pro leşi meşi hepsini bıraktılar. Yeni tepeden insanlara mal boşaltmak için harika bir projeyi piyasaya sürdüler. Treat yani Treat diye ekrana koyarım zaten ben hangi proje olduğunu. Bu konuyla alakalı sizleri ufak bir şekilde bilgilendireceğim. Haddini aşmayan yorumlar gelirse beni çok çok memnun edersiniz. Çünkü Bone ile alakalı, Leş ile alakalı ve Shiba ekosistemi ile alakalı yaptığım yorumların hepsinde nokta atışı olarak hepsi geldi. Biliyorsunuz bu mevzuyu. Şimdi bununla alakalı da sizlere sistemin nasıl çalıştığını, hangi mantıkla çalıştığını ve tepeden sizlere nasıl mal çakacaklar bunu anlatmaya çalışacağım. Twitter hesabımızı mutlaka takip edin. Bu konularla alakalı en ince detayları sizle oradan paylaşıyorum. Hemen videomuza şöyle bir ışık hızıyla geçelim. Birazcık şöyle bir araştırma yaptığımda belli başlı olayların aynısı, aynı yine Bone'de söyledikleri gibi, Leş'te söyledikleri gibi bunda da aynı şeyleri söylüyorlar arkadaşlar. Yine Bone'de söyledikleri gibi staking ödüllerinden bahsediyorlar. İşlem ücretlerinin çok düşük olacağından bahsediyorlar ve işlem ücretleri yapılırken Treat kullanılacağı, Treat yani kullanılacağını söylüyorlar. Kullanıcı katılımı yani ekosistemin içine belirli etkinliklerle bunların dağıtılacağını söylüyorlar. Bakın değerli arkadaşlar, Shiba ilk çıktığında, diğerlerinden bahsetmiyorum. Yani Shiba ekosistemi içerisindeki projelerden bahsetmiyorum. İlk çıktığında gerçekten ciddi bir topluluğa ulaşmıştı. Bu topluluğa ulaşmasındaki başlı sebeplerden bir tanesi Binance borsasında alternatif olarak 2 adet zaten meme token vardı. Birisi Doge'ydi. Shiba'da listelenince 2 oldu. Yani üçüncüsü Binance borsasında yoktu. Haliyle yatırımcılar Shiba'yı bu yüzden alternatif meme token olduğundan dolayı daha fazla tercih etti ve bunun içerisine de ciddi hacimleri soktular. Bu hacimden sonra Shiba'da biliyorsunuz ki belli başlı aralıklarda ben size videolar attım. 2000 dolar paranın 30.000 dolar olduğu dönemleri biliyorum değerli arkadaşlar. Ama insanlar Shiba'dan sonra Shiba ekosistemi içerisinde çıkan projelerin de aynı mantıkta çıktığını düşünüp oraya paldır küldür haldır şaldır girdiler. Kanalımızda bu konularla alakalı videolar zaten mevcut. Ama Shiba geliştiricileri emin olun ki bu sistemi en ince ayrıntısına kadar çözmüşler. Neden? Çünkü Shiba'dan toplamış oldukları belirli parayı hemen başka bir proje çıkartıp onun içine sokup çıkarıyorlar. Oradan toplamış oldukları projeyi hemen, daha doğrusu parayı başka projenin içerisine sokup bunu aynen böyle sıra sıra tak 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 yaparak piyasada ciddi bir parayı kendi ceplerine dolduruyorlar. Yani artık Shiba ve Shiba'nın ekosistemindeki kripto paralara çok fazla güvenmemeniz lazım. Neden? Çünkü içerisine hacim alabilecek para şu an mevcut değil ve diğer yatırımcılardan, yani piyasaya yeni giren yatırımcıların da Binance borsası olsun gerek diğer kripto para borsaları olsun alternatif olarak çok fazla Shiba yani meme token olayları olduğundan dolayı, listelenmiş meme token olduğundan dolayı Shiba'ya paranın kayması öyle çok fazla bir şey değil. Şöyle bir şey olabilir. Evet, ilk zamanlarda bahsetmiş olduğum şu an Treat listelenir. Bir hype yapar, bir para kazanır ama tepeden malı çakarlar, zınk diye kalırsınız ortada. Sonra yıllarca yükselecek diye beklersiniz. Bu konuyla alakalı size uyarmam gereken olay tam olarak buydu. O yüzden mümkün oldukça dikkatli davranıyorsunuz. Yine kafanıza takılan bir şey olursa saygı çerçevesi içerisinde yorumlardan veya Twitter'daki yorumlardan yazarsanız memnun olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın.